Nasıl oldu Sadri Hoca? Orada mıydın?
Gittiğimde ölmüştü.
Ha, geç gittin.
Ne? Ne diyorsun oğlum lan sen? Ne geç gitmiş lan? Saatim var bunun.
Daha erken gitseydin ya.
Oğlum zaten bak içim darlanıyor.
Ya anlamıyorum kimin aklına gelir bizi orada aramak.
Sadri Hoca'nın yardım ettiğini öğrenmişler bizi kaçırırken.
Köpek Sadri ya. Yani koskoca köpek Sadri ya.
O katili var ya o katili. İşte o katili onu tanıyordu.
Nereden anladın?
Evinden bir boğuşma izi bile yoktu. Bana yüzüğü verdiğini bile biliyor. Patron denen.
O dövmeli olan herif.
Ne dövmeli herif bu oğlum. O yüzünü saklayan it.
Gemilerin sahibi.
Buyurun efendim kahveniz. Müsaadenizle.
Var ya onu yakalarsam.
Ne yapacaksın? He, ne yapacaksın? Onu alıp teslim mi edeceksin Semih gibi? Oğlum ödül mü veriyorlar sana burada ha? Kampanya falan mı var?
Sen rahat ol, elbette bir planımız var.
Ben de bundan korkuyorum ya.
Öyle bir plan ki var ya, tüm dedeler torunlarını anlatacaklar.
Alper.
Efendim, son iki dakikaları.
Hmm. Beni duymalarını sağla.
Sen hani bu teşkilatta beyin falan diyorsun ya.
Hı.
Düşünme.
Göreceksin. Öyle bir işe yarayacak ki.
Öbür dünyaya yönelik herhalde.
Oğlum sen nerede olduğunu biliyor musun Semih'in?
Kafan mı güzel oğlum senin ya?
Evet gençler. Eller havada mı? Eğleniyor muyuz? Evet. Son kırk beş saniyeniz ve soru çok basit. Semih nerede?
Rahat ol, emniyetli bir yerde.
Ben de sizi emniyetli bir yere göndereceğim. Sen de rahat ol. Hatta bak o kadar merhametli bir adamım ki bütün sevdiklerinizi de arkanızdan göndereceğim. Bir bir.
Hayır yani öyle bir yere koydum ki adamı. De ki Emre Hak vaki oldu, biz öldük. Polislerin adamı bulması ikindiyi bile bulmaz. Zaten sen malını tanıyorsun değil mi yani? Ama yine de bir profilini anlatayım. Semih öyle bir herif ki otuz yıl hapise yatacağına öksürür. Yani itirafçı olur. Sen de bu esrarengiz havalardan bir yüz sene yersin. Biz buna ne diyoruz Barca?
Muhteşem yüzyıl. Ne oldu lan? Alo! Ne oldu oğlum? Bir şey mi kırıldı lan?
Kalbi kırıldı. Ne oldu patron, üzdük mü seni? Bak gönlünü alacağım. Sana bir imkan vereceğim, Semih'i bulacaksın. Ama önce bu bombayı durduruyorsun, bize bir araba ayarlıyorsun ve içinde bir telefon olacak.
İmkan mı imkan yok kardeşim. İmkan mı imkan yok. Semih bizde. Semih bizde.
Ulan! Siz altınıza koyduğum şeyi çocuk bezi mi zannediyorsunuz? Birazdan parçanız kalmayacak. Beyinsizler, ne anlatıyorsunuz?
Bak ben yardımcı... Pardon, sayende eski yardımcımı arayacağım. Semih Kara'nın yerini söyleyeceğim ona. Sen de o sırada duymuş olacaksın ve göreceğiz önce sen mi yoksa polisler mi bulacak adamını.
Laps.
Ulan! Ulan! Hapis sizin için bir şanstı. Değerlendiremediniz. Ha? Bu da sizin için köprüden önce son çıkış. Bence bunu değerlendirin. Zira son saniyeleriniz.
Patladı. <laughs> Ne oldu lan, bembeyaz oldun M K C?
Kim, ben mi?
Terlemişsin lan.
Ya, havasızım ondan.
Kapat lan, kapat kapat. Kapasana oğlum. Kolender yapıyor, M K C hasta olacak. Kapı oğlum.
Bak germe beni, germe.
Buyurun.
Buyurun lan. Kalk M K C kalk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.